Herkese selam. Evet arkadaşlar, bugün kardeşim Hifa'yla sayılı pet takası yapıyoruz. Bu oyun nasıl oynanıyor ilk olarak onu şey yapalım. Biz uydurduk. Biz uydurduk arkadaşım. Dans etsin. Dans et. Evet. Mesela benim 61 tane petim varmış. 61 arasında 1 ile 61 arasında bir sayı tutacak Hifa ve ben o peti vermek zorunda kalacağım. Mesela Hifa 20 peti var. O zaman 20 ile 1 arasında bir tane sayı tutacağım ve böyle. Umarım anlamışsınızdır. İlk takasımıza başlayalım mı Hifa?
Alın. Ben de
Dans mı açma dans mı?
Dansı sende de mi var?
Onlar sen <laughs> Tamam. Dansımızı böyle yaptıysak. Sadık dost takas attım Hifa. Şimdi benim 61 tane petim var. <laughs> 61 ile 1'in arasında bir sayı tut bakayım.
61'e.
61 mi?
Hayır.
61 ile 1'in arasında.
59.
59. Tamam. Kahve çıktı. Sen 20 tane petin var değil mi? 20. En sondaki yani. Ha, dur. Evet o aynen o. Değil mi? Evet. Şu an dede ayıcığım oluyor arkadaşlar. Bilmiyorum. Bir bekle. Şu an ben ona binmek istiyorum. Ben bilemem. Sadece yanımıza taşıyabiliyorum. O yüzden çıkamayacağım. Ha, çok tatlış. Hı hı. Söz. Tamam. Ay çok tatlış. Şimdi ay ya.
Bebeği gibi görün. Öbür takas.
Öbür takası yine at. Tamam. Şimdi ilk sen söyle. İlk sen söyle. Kaç şeyin var? 20. Benim 61 tane var. 61 ile benim arasında. 61. Dede ayıcığı çıkacak kesin. Evet. Dede ayıcığı çıktı. Şimdi ben tutuyorum 20 tane hayvanım var. 20'den 18. Yani 20 Bu çıktı. <laughs> Onayla. Onayla. Onayladım ya, tamam. Of, ateş ejderhası. Ama şimdi de ben çıkarmayacağım. Tamam, öbür takas isteğini at. Takas isteğini at. Dans edeyim ben. Sen de dans et. Ya abla attın. Tamam. Şimdi ilk ben söyleyeyim. Evet. 61, ay 20 ara. 15. Yani 20'den 5 çıkardık. En alt, en alt. Kar çıktı. <laughs> Şimdi sen 61 ile 1'in arasında bir sayı tut bakayım. Ne? 61 ile 1'in arasında sayı tut sen. 18. O zaman <laughs> hayır, 18 değildi. 18. Ama adı başladım. Ha doğru, ben 3'ten başlayacaktım. De. Herkes <laughs> kez yapmış. Ona bir <laughs> Ya neyse ikimiz tam bir bakayım Türkçe biliyor benim kısım. Hadi öyle. Ama benim çok tatlı Dalin. Gitti ya. Hadi sen de dans et. Ben atayım. Şimdi sen tut. Hadi sen tut 61. Dur şeyde. Uğurlu sayını falan tut. 30. İnşallah yardım bir şey çıkmaz. 4, 8. Ay. 4, 8, 20, 4, 8. Ay 2019 pet çıktı ama hadi. Sen? 20'den. Ay 8. Aa Sultan Papağan çıktı. Abla sen Dolphin neredeydi? Söylemem. Ama değersiz petleri bence geri vermeye gerek yok. Değerli petleri geri vermek de alaka vermeyeceğim. Hadi. 20'den. 10.
Aa, tamam. Hayır, daha seçmedim ki. E sen 10 demiştin ya. Hayır. Tamam. Aa, dur. 20. Şimdi 61 sayılı. 65. Çok değerli bir pet çıktı. Kesin. Bence değmez. Ama neyse. Ayıcığımı geri aldım. Va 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 va. Hadi. Abi bir takas sen at sen. Ay. Ya hayır dur, yanlışlıkla oldu çünkü yanlışlıkla şu 16 yılan şeye girmiştim deftere. Sen tut. İnşallah mor bota çıkmaz. 51. 61'den 51'e tuttum. Hemen olabilir. <laughs> Hadi bakalım sen yap. Şimdi 20 arasında. Ama hep 20 seçmek yok. 20 yok. Vesile sana ver. 10. 10. A 1. Ya. <laughs> Hayır. Ama ben vesileyi vermek istemiyorum. Tamam tamam hadi gel. Tamam onu seçiyorum. Vesile yok onda. Evet, bunda vesile yok. 10 10 10. Damat yalı çıktı. Ha, damat yalı. Her şey vesileyi ben saymıyorum. Damat şey çıkmadı. Damat. <laughs> Dur, gerçekten öyle miydi? Tamam. Of ya. Vesileyi almayacaktım ki zaten sen. Ben vesileyi sana geri veririm. Bu da son takas. Hayır. Evet. Çok güzelmiş ama. Tamam. Tamam abla, daha çok yaparsak sana vesileyi veririm. Vesile istemiyor. Ben de var. <laughs> Hadi bakalım.
Hadi. Hadi o zaman. Ya, hadi o zaman. Hadi. Hayır, sen bana sordun. Bir. Ama sonra vereceksin. Hayır, vermeyeceğim. Ha, tamam. Evet. Şimdi 61'den kaçıncı inşallah mor pota çıkmaz Allah'ım. 49. Çıkmayacak. Dur, çıkabilir. Evet. 50'yi bulursak peki. Ay, yaralı kedi annem çıkarmıştı bana bunu. Ama geri alacağım. Ben bir şekilde senden geri alırım. Ben de bir şekilde senden vesileyi alırım. Evet arkadaşlar, yine benim en önemli videomuz bu kadardı. Sonra tekrar part 2 falan yapacağız. Eğlendiyseniz like atıp kanalımıza abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.